Giresun. Giresun 4, Kastamonu 2, 34, 88, 16.
Tamam abi, geçebilirsin. 65, 76. Geçebilirsin abi, geçebilirsin. Aleykümselam.
Erzurum 28 11, 28 11, 13. Tamam abi. Söyle bir tane daha.
Kıymetli dostlar, buruk bir kongre yaşıyoruz. Takriben 14 ay ve 10 gün önce Şanlıurfa'mızın kıymetlerinden, sevdalılarından, hizmetkarlarından Mehmet Yavuz kardeşimizi kaybetmiştik. Adıyaman Kahta'dan sonra ikinci memleketi, çalıştığı, çabaladığı, güller yetiştirdiği Şanlıurfa. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da o peygamberlerin davasının takipçilerinden, mirasçılarından Mehmet Yavuz kardeşimizi bu vesileyle bir kez daha rahmetle, özlemle yad ediyoruz. Değerli dostlar, memleketin gündeminde bu ara çok fazla konuşulmayan ama bazen böyle bazı gazeteciler tarafından kıyısından köşesinden gündeme getirilen bir mesele daha var. Mesela geçenlerde Bizim 6 yıl, 7 yıl, 8 yıl önce Kürt meselesiyle ilgili ve o zamanki adıyla yürürlükte olan çözüm süreciyle ilgili söylediklerimizi neredeyse virgülüne dokunmadan tekrar edenler oldu ve sanki bunlar ilk defa söyleniyormuş gibi bazıları tarafından muamele gördü. O sözlerin sahibi o gün, yani 2012'de, 2013'te, 2014'te bunun tam tersini söylediği halde bugün işte biz başından beri bunları söylüyoruz diye ortaya çıktı. Neydi onlar? Biz diyorduk ki çözüm sürecinin temelinde bazı yanlışlıklar var, bunlar mutlaka düzeltilmelidir. Ve başlıklar halinde şöyle sıralıyor. 1. Temel haklar asla pazarlık konusu yapılmamalıdır. Bir şey eğer temel hak ise pazarlık yapmadan hiç kimse istemese de devletin vazifesi o temel haklardan yararlanmalarını sağlamaktır vatandaşların. 2. Diyordu ki temel haklar pazarlık konusu yapılamayacağı gibi herhangi bir şarta da bağlanamaz. Yani siz işte efendim silahlı bir örgüt var. Onlar silahlarını bıraksınlar ya da silahlı adamlarını sınır dışına çeksinler, o zaman biz bu konuda adım atacağız derseniz siz yanlış yaparsınız. Eğer böyle yaparsanız o zaman elinde silah olanlar, bakın benim silahım olmasaydı bu haklar size gelmeyecekti. İşte ben fedakarlıkta bulunuyorum, silahımı bırakıyorum ya da silahlı adamlarımı çekiyorum. Bu nedenle size bu haklar tanınıyor deme pozisyonuna gelecekler. Bu propaganda yapma durumuna gelecekler ve bunun sebebi de siz olmuş olacaksınız. Bir şey daha söyledik. Dedi ki şiddete başvuran, terör yöntemlerine başvuran silahlı bir örgütü 20 milyon Kürt halkının temsilcisi olarak karşınıza masaya oturtuyorsunuz, ciddi bir yanlış yapıyorsunuz. Buna hakkınız yok demişti. Şimdi bu hakkı, bu doğruyu görmeye başlayanların sayısı bir bir artıyor. Hamdolsun. Olsun. Onlar bu cümleleri temellük etsinler. Yani kendi mülkleri gibi kullansınlar. Desinler ki bunun telif hakkı bize aittir. Biz söyledik. Bir şey olmaz. Yani biz burada, biz işte ne kadar uzak görüşlüyüz, ne kadar isabetli tespitlerde bulunmuşuz demek için bundan bahsetmiyoruz. Şunun için söylüyorum kardeşlerim. Siz eğer doğru istikamette ilerlerseniz, siz eğer kendinizden, söylediklerinizden, siyasetinizden eminseniz, siz yapayalnız da olsanız yürümekten korkmayın.
Bir gün insanlar oraya gelecek. Hakikatlerin bir özelliği var ki er ya da geç bütün çıplaklığıyla net bir şekilde ortaya çıkarlar. O hakikatler anlaşılır. Hem insanlar o hakikatleri anlamasa ne olur? Kanaatime göre bugün memleketin özellikle siyaset dünyasının yaşadığı en ciddi problemlerden bir tanesi şudur. Ve onların yaşadığı bu problem ve takip ettikleri yol dolayısıyla, yani biz siyaset ehlinin genel anlamda takip ettiği yol nedeniyle maalesef millet de o tarafa doğru kaymaya başladı. Nedir o kaydığı yol? Sorun insanlara. Deyin ki siz haklı olmak mı istersiniz yoksa güçlü olmak mı? Emin olun insanların çoğu güçlü olmayı, haklı olmayı tercih edecektir. Sorun ehli siyasete. Ben böyle olmayanları tenzih ediyorum. Ama çoğunluğuna. Siz haklı olmayı mı tercih edersiniz? Yoksa arkanızdaki kalabalıkların çok olmasını mı? Emin olun, kitleleri peşinden sürüklemek için haklı olmaktan fersah fersah uzaklaşmayı kendisinde bir hak olarak görenlerin sayısı çoktur. Yine sorun insanlara. Siz haklı olmak mı istiyorsunuz yoksa siz varlıklı, zengin olmak mı istiyorsunuz? Yine önemli bir oranda zengin olmayı, haklı olmayı tercih edecektir. Yine yani tekrar söylüyorum. Herkesi aynı kefeye koymuyorum. Yine o insanlara sorun. Siz gerçekten haklı olmak mı istiyorsunuz? Yoksa toplum tarafından, insanlar tarafından haklı görülmek mi istiyorsunuz? Yine emin olun. Haklı olmadığı halde sosyal medyada maaşlı veya maaşsız gönüllü trollerle %100 haksız olduğu halde kendisini millete haklı olarak pazarlamayı haklı olmaya tercih edenler çok olacaktır. Bölgemizin sorunlarından bir tanesi işte Emin kardeşim bahsetti. Türkiye'nin genç nüfusu en yoğun olan ili Şanlıurfa. Memleketin malum bir işsizlik sorunu var. Birkaç gün önce, geçen hafta Temmuz ayının işsizlik rakamları açıklandı. Türkiye'de işsizliğin 15-64 yaş arası çalışabilir nüfusun hesaba katıldığı işsizlik rakamları açıklandı.
13.7 işsizlik oranı, genç işsizlikte ise bu rakam maalesef bunun yaklaşık iki katı. Peki bizim bölgemizde durum ne? Aslında bizim bölgemizde Şanlıurfa'yı da içine alan bu bölgede işsizlik rakamları yaklaşık olarak Türkiye ortalamasının iki katı. Ve her sene bu bölgeden Çukurova'ya, Ege'ye, Karadeniz'e mevsimlik tarım işçileri gönderiyoruz. Öyle mi? Ve her sene maalesef bu bölgeden gittiği için batıda nahoş bazı durumlarla karşılaşan kardeşlerimiz oluyor. Eğer GAP bitirilmiş olsaydı, yine resmi rakamlara göre 3 milyon 800 bin insana iş alanı açılmış olacak. Arkadaşlar, şu rakamı bir yere yazın ve bütün Türkiye'de hükümetin, TÜİK'in açıklamış olduğu resmi işsizlik rakamlarını bir kenara yazın. Türkiye'de toplam 4 milyon 700 bin civarında işsiz var ve GAP bitirilirse 3 milyon 800 bin kişi iş bulacak. Ne demektir bu şimdi? Biraz daha iyi anlaşılıyor değil mi? Yani eğer GAP bitirilebilmiş olsaydı bu sayısı 5 milyona yaklaşan resmi rakamlar ama aslında gerçekte 10 milyonun üzerinde işsiz sayısı. Neden? Çünkü kısa çalışma ödeneğiyle geçinmeye çalışan ya da ücretsiz izne, bu pandemi nedeniyle ücretsiz izne ayrılmış olan, işvereni tarafından kendisine herhangi bir ödeme yapılamayan fakat işsizlik ödeneğini bütçeden alan 5,5 milyon insanı da eklerseniz gerçekte işsiz olan insanların sayısı 10 milyon üzerinde. Bunun elbette şu içinden geçtiğimiz salgın günlerin etkisi var. Fakat şundan emin olun, eğer bu projeler bitseydi bu bölgede bu işlerde çalışmaya razı olan tek bir kişi bile işsiz kalmayacak. Belki batıdan buraya mevsimlik işçiler gelecekti ama bu projeler bitmiyor, bitirilemiyor. Neden bitirilemiyor? Para yok.